Herkese merhaba. iki bin on sekiz Y L S Y bursiyeriyim ben. İsmim Ahmet Buğra Selvi. Öncelikle hepinize hayırlı olmasını diliyorum bu bursun. Çok güzel bir fırsat hepimiz için. Çok zor bir yolculuk, evet, kabul ediyorum. Ama bence keyifli olacak bir yolculuk. Umarım hedeflerimize en kısa sürede ulaşabiliriz. Yurt içi dil kursu sürecimden bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz dörder aylık üç dönemden oluşuyor. Ve ben şu an üçüncü dönemin ortasındayım. üç dönemi de Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde alıyorum ben eğitimimin. Ve kursa ilk başladığımda I E L T S üzerinden konuşacak olursak dört civarında diyebilirim seviyem. Reading ve listening testlerim on ikişer doğru civarında geliyordu. E, writinglerim pek iyi sayılmazdı ve speaking konusunda gerçekten çok kötüydüm. Ama yedi aylık dönemin sonunda I E L T S'e girdim ve yedi puan aldım ben. Bu başarıda, e, öğretmen kadrosunun büyük emeği var bence. Başta, e, Ahmet Şahin Hocam, Seda Hocam, Stefani Hocam ve Dilek Hocama ayrı ayrı teşekkür etmek isterim. Bizleri güzel noktalara taşıdılar, özveriyle çalıştılar. Canı gönülden söyleyebilirim bunu. Öte yandan yönetim gerçekten çok anlayışlıydı. Herhangi bir sorun yaşadığımızda hemen çözüm buldular, hiç bekletmediler. Bu konuda da çok teşekkür ederim onlara. Ben Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden eğitim aldığım için memnunum. Canı gönülden tavsiye edebilirim herkese. Umarım sizler de en kısa sürede hedeflerinize ulaşırsınız. Hepinize başarılı bir süreç diliyorum.